Herkese merhaba arkadaşlar. WeytanBeat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar krom araba nasıl yapılır onu göstereceğim. İki çeşit krom göstereceğim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup ve like butonuna basarsanız sevinirim. Videomuza geçelim. Arkadaşlar arabamızın main kısmını kırmızı yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar specular aşağıya çekiyoruz arkadaşlar. Reflection yukarıya çekiyoruz arkadaşlar bunu ve Game Guardian'ımıza tıklıyoruz. Arkadaşlar size şöyle bir görüntü gelecek. Car Parking seçiyoruz arkadaşlar. Ve bu aşağıda yüz bir yazıyor arkadaşlar. Benim şu seçtiklerim arkadaşlar, siz de seçin, kaydet deyin. Ve arkadaşlar aramanı, arama kısmına gelip bir yazıyoruz ve yeni arama diyoruz. Ve aramasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar aradı. Ve arkadaşlar Reflection'ı aşağıya indiriyoruz. Ve Game Guardian tıklayıp sıfır yazıyoruz. Ve arkadaşlar böyle devam ediyoruz. Biraz böyle yapacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle kısım gelecek size. Bu büyütecin yanında arkadaşlar kalem işareti var. Ona tıklıyoruz. Ve burada bir yazar. Ve onu silip arkadaşlar eksi dört yazıyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz. Ve krom arabanız hazır arkadaşlar. İkinci kromumuza geçelim arkadaşlar. Buradan bekleyin arkadaşlar. Buradan bir tane krom seçelim arkadaşlar. Şuradan. Mesela arkadaşlar bu araba. Siz istediğiniz arabayı seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu istedim. Ve arkadaşlar arabamızın rengini beyaz yapıyoruz. Specular. Onu da beyaz yapıyoruz arkadaşlar. En üste çekiyoruz. Reflection. Bunu da yukarıya çekiyoruz arkadaşlar. Ve Game Guardian'ımıza tıklıyoruz. Ve arkadaşlar büyüteç kısmına tıklayıp bir yazıyoruz. Yeni arama diyoruz. Ve aramasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı bir arama buldu. Ve arkadaşlar Reflection'ı aşağı indiriyoruz. Buraya gelip arkadaşlar sıfır yazıyoruz. Yeni arama değil arkadaşlar. Araya tıklayın. Bazı arkadaşlar hata yapıyor.
Ve tekrardan yukarıya çekiyoruz arkadaşlar bunu. Ve bir yazıyoruz. Aramaz. Böyle aratacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle bir kısım gelecek. O büyütecin yanındaki kalem işaretini tekrardan tıklayıp doksan dokuz yazıyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz. Ve arabamız krom olmuş şekilde arkadaşlar. Şu an arabamızın kromunu illa daha net belirtmek için arkadaşlar arabanızı siyah yapın. Specular mesela ne yapalım mesela kırmızı renkte. Ve arkadaşlar kromunuz hazır bulunmakta. Kanalımı sevdiyseniz abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.